Yapay zekada da nihayetinde bir insan zekası söz konusu. Bilgiyi yükleyen insan zekası veya gelen sorulara nasıl cevap vereceği şeklinde programlamayı yapan, kodlamayı yapan insan zekası. Mamafi burada biz temel olarak şunu esas almak durumundayız. Cenab-ı Allah bizleri alimlerimizle beraber olmak ve onlardan istifade etmek ile memur kılmış. Binaenaleyh kitaplardan kendi başına istifade etmek nasıl maksadı tahsil etmiyorsa, bu tür yapay zekalardan tek başına istifade etmek de kitapların daha altında bir seviyeye bizi götüreceği için kendi başına bir faide tahsil edemez. En azından biz kitapta yazılanın onun müellifine, yazarına bakarak sağlam olduğunu biliyoruz. Ama bu tür yapay zekalarla üretilen bilgilerin teste muhtaç olduğu, doğrulanmaya muhtaç olduğu apaçıktır. Zaman zaman biz de kullanıyoruz. Bazen bir soru soruyorsun, sana cevap veriyor. Sen diyorsun bu cevabı verdin de cevabı verebilmen için filan kitabı okumuş olman lazım. Okumuşluğun var mı? Yok diyor. Nasıl cevap verdin? Allah vergisi ben cevap verdim mahaline bir şeyler söylüyor. Binaenaleyh bu tür ortamların sağlam bir bilgi sunduğundan emin olma durumu söz konusudur. Kaldı ki sağlam bilgiyi bulduğumuz, elde ettiğimiz kitaplara bile biz tek başına yeterli gözüyle bakmıyoruz. O kitabı okuyacak, anlayacak, izah edecek, yaşayıp da bizlere nakledecek hoca efendilere, alimlere ihtiyaç duyuyoruz. Nereden buna ihtiyaç duyuyoruz? Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir hadisinde bizlere buyuruyor ki, Allah diyor ilmi insanların kalplerinden söküp çıkartarak almaz diyor. Ama insanları, alimleri kabzederek, onların ruhlarını alarak, onları vefat ettirerek ilmi söküp çeker ve alır buyuruyor. Ondan sonra insanlar alimlerini kaybettiklerinde cahil bir takım insanlar türerler ve avam-ı nas onları kendilerine önder edinir. O cahiller kendileri de onların peşinden gidenleri de saptırırlar diyor. Sapıtırlar.
Binaenaleyh bu hadisi şerif bize olmazsa olmaz olanın mutlak surette bir hoca efendinin dizinin dibine oturmak olduğunu, ona sormak, ondan istifade etmek olduğunu bildiriyor. Eğer kitap tek başına yeterli olacak olsaydı, Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim gönderip, efendim Tevrat gönderip, İncil gönderip, Zebur gönderip, 104 kitabı gönderip, peygamber göndermeme gibi bir yola gidebilirdi. Fakat Cenab-ı Allah yarattığı insanın bir rol modele ihtiyacı olduğunu bildiğinden dolayı kitapları mutlak surette peygamberlerine göndermiş ve o peygamberlerinin yaşantıları üzerinden bizler o kitapları nasıl tatbik edebileceğimizi öğrenme imkanını buluyoruz. Bugün de efendim ben kitaptan okurum, ben internetten bakarım, ben efendim yapay zekaya sorarım, ederim türünden bunları bir bilgi edinme kaynağı olarak gören insanlar yanlış yaparlar. Çünkü salt bilgi, mücerret bilgi, soyut bilgi insanı bazen çok farklı istenilmeyen kötü mecralara sevk edebilir. Çünkü bilgiyi anlamak, idrak etmek, hazmetmek, onu yorumlamak ve tatbik sahasına dökebilmek çok önemlidir. Aksi halde siz aklınıza gelen ilk düşünceyi oradaki bilginin size yansıması olarak görürsünüz ve netice itibariyle de yanlış bir yola girebilirsiniz. Oysa bir rehberin rehberliğinde, kılavuzluğunda yol alırsanız yanlış okuduğunuz işaretleri, alametleri düzeltme imkanı bulursunuz. Böyle belli bir müddet yol aldıktan sonra artık kılavuz okuyabilme, rehberleri okuyabilme imkanına kavuştuktan sonra siz de başkalarına yol gösterebilme imkanına sahip olursunuz. Tarihimizde bu yönüyle hocasız yetişmiş olan alimler tenkit edilmiş ve onların bir takım aşırılıklara düştükleri kitaplarımızda kaydedilmiştir, serdedilmiştir. Bundan dolayı mutlak surette elimizde harita olsa da bir rehbere, bir kılavuz kaptana ihtiyacımız vardır. Onlar olmadan yol almamız mümkün değildir. Bundan dolayı evet, bilgiye ulaşmayı kolaylaştıracak mahiyette bu tür yapay zekaları kullanmak, bunları geliştirmek önemlidir. Ama son noktada mutlak surette biz canlı, kanlı bir hoca efendinin ilmine müracaatla bu meselelerde son sözü onlara danışmak durumundayız. Ama bir takım bilgileri kolayca elde edebilmek için araç olarak kullanılabilir. Bir takım işlemleri yapmak için, değerlendirmelerde bulunmak için, analizler için son kontrollerin insan tarafından yapılması şartıyla kolaylıklar sağlayabilirler. Bu noktada efendim konuşan bir şey üretmiş arkadaşımız veya insan suretinde bir bilgisayarda, ekranda bir kişilik üretmiş, bir karakter üretmiş. Bunlarla ilgili bir problem olacağını düşünmüyorum. Ama üretilen içeriğin bizatihi kendisinin değil de yorumlanma suretiyle dışa aktarılması söz konusu ise o zaman burada mutlak surette son kontrolün efendim iyi yapılması lazım. Kaldı ki ilim öğrenmek, sormak, etmek bunlar birer ibadet. Okumak da ibadet, okutmak da ibadet. Efendim, hoca efendinin veya bir müçtehidin en üst seviyeden dile getirecek olursak bir müçtehidin sözüyle amel etmek avam-ı nas için bağlayıcı bir eylemdir. Burada müçtehit olmanın şartlarından bahsedilirken en önemli şartın yani dinen mükellef olması, akıl baliğ olması, Müslüman olması ve efendim yeterli donanıma sahip takva ehli bir kimse olması aranır. Şimdi yapay zekaya baktığımızda veya otomon sistemlere baktığımızda bu tür şeylerin imandan mücerret olduğunu, yani insan unsuru taşımadığını gördüğümüz için bunlara uymak bizi bağlayıcı bir şekilde ilzam edici olarak görülmez. Bundan dolayı mutlak surette evet bunlardan istifade edilebilir. Bunların kolaylaştırıcı efendim yönlerinden faydalanılabilir. Ama en sonunda bir insan bilgisine, onayına müracaat etmek gerekir.